İmdat! Ya sen yalan söyledin bana ya.
Sizi tahliye edeceğiz tekneden deyin. Önce kadınlar ve çocuklar. Evet, sizi bu tekneden indireceğiz. Merak etmeyin. Tekneye ne olursa olsun umurumuzda değil.
Allah aşkına suya getirtmeyin beni ya.
Kibariye Hanım şu anda bir şey yok. Sakin olur musunuz? Aa.
Çocuğum var benim ya.
Kibariye ama böyle yaparak bizi üzüyorsunuz. Gerçekten hani.
Ama su batıyoruz biz, batıyoruz.
Önlem alıyoruz, önlem alıyoruz.
Kibariye Hanım nasıl batma ihtimali?
Problem yok.
Evet, normal şartlar altında bu tekneye hiçbir şey olmaz ama sırf siz korkuyorsunuz diye tahliye edeceğiz tekneyi deyin. Yani sadece bu siz rahatsız oluyorsunuz diye, yoksa hiçbir şey olmaz tekneye.
Normal şartlar altında bu tekne hiçbir şey olmayacak. Sadece siz korktuğunuz için ben huzursuz oldum. O yüzden ben şu anda iptal ediyorum. Hani başka, ben sizi başka bir tekneye bindirip karaya göndermek istiyorum. Hani başka bir şey gidiyorsunuz.
Aa! Bak bir şey oluyor. Ay! Ay! Yarın işe gideceğim, sesim kısılıyor ya. Ben biliyorum.
Ya ben de bu teknenin içindeyim, hiçbir şey olmuyor ki, boş. Nereden bu kadar bağ? Ha, gerçekten çok kork.
Kibariye Hanım bir dakika.
Vallahi bir şey oldu zannettim ben de. Ben de teknedeyim, hiçbir ses mes duymuyorum. Kameradayım, arka taraftayım. Sahil güvenlik gelecek şimdi ne oluyor burada diye. Öyle bir bağırdı ki.
Aa! Öldüreceğiniz çocuğu.
Kibariye Hanım çocuğun zaten kaptan.
Çocuk kaptan zaten.
Şeye bakıyor.
Abi ya bunu yapmayın ya.
Sandalı çağırdık mı arkadaşlar? Çağırın. Çağır.
İlk defa hayatımda gülen kadını ağlattınız ya.
Bir şey yok.
Sandalı çağırdın mı arkadaşlar?
Öleyim. Öleyim.
Ay Kibariye Hanım böyle
Allah'ım ya.
<laughs> Çöktürüyor bizi.
Ne üzmesi ya.
Türk yüzüyor be.
Susun! Bu ne panik ya? Titanik mi bu?
Mustafa Bey lütfen bak. Bak Titanik olduk ama.
Kibariye Hanım bir dakika lütfen.
Evet arkadaşlar, buzullara çarptırıyoruz tekneyi. Titanik olduk.
Şu anda jet ski geliyor. Ben sizi alıp şey kıyıya götür.
Yok o bizi uçuracak ben biliyorum.
Ya Kibariye yavaş yavaş gidecek. Allah, ama siz hem burada oturmak istemiyorsunuz hem ona binmek istiyorsunuz. Ben anlamadım.
Ama bir şey bak ama yosun anaları var.
Karşıya geçecek.
Allah onlar bizi hepimizi yerler.
Yani bak şurası bağırsan duyulur.
Bir dakika. Yosun anasından, yosun anasından bir şey olmaz.
Bizi şuraya bırakabilirsiniz.
Evet.
Karşıya bırakabilirsiniz.
Çok yalancısınız ya.
Evet. Karaya çıkalım.
Hepiniz yalancısınız.
Ha karaya çıkalım.
Heh.
Kibariye Hanım sakin. Ne oldu bakın.
Tamam çözdük çözdük. Bak balık çıkmış tamam.
Bakın.
Tamam.
Ay! Ay!
Tamam tamam balık. Şey at onu abicim hemen. Tamam balık sıkışmış.
Ha ona bir şey olmaz ondan.
Balık sıkışmış.
<laughs> Levrekten korktu. Ne zannetti acaba levreyi? <laughs> Bir şey olmaz dedi, küçük balık. Motoru bozmaz.
Ha ona bir şey olmaz ondan.
<laughs> Ay ki boş.
Git nereye gidiyoruz?
Tamam abi hadi.
Tamam şimdi jet...
Ama hala su alıyoruz. Bence tahliye edelim.
Susun.
Su batacak.
Mustafa Bey tahliye etmemiz lazım.
Kibariye.
Ben yere oturabilir miyim?
Yok gidiyoruz gidiyoruz.
Şu bir dakika. Şu, motor, şu masayı geri çekin.
Ya benim bak oturayım mı yere?
İşimiz gidiyoruz yavrum.
Siz nasıl rahat edin?
Hayır hayır hayır.
Yere oturuyor.
İçiniz rahat edecekse oturun. Evet buyurun.
Oturun. Alın masayı. Al abi masayı.
Nereye gidiyoruz ya? Çocuk gitmiyor.
Kibariye siz rahat rahat oturun.
Biz gidiyoruz.
Ey Allah'ım ya.
Siz de Kibariye böyle ağlarsanız gerçekten ben çok üzülüyorum ama.
Can yelekleri olan suya atlayacak.
Kim atlayacak suya? Kim atlayacak suya?
Hayır siz değil. Biz dördümüz buradayız. Bizim dışımızdakiler atlayacak. Sakin şimdi.
Bunu mahsus giydirdiniz bana.
Şey, şey ister misiniz?
Düşersem de çocuklar gelecek çıkaracak beni değil mi?
Tuttuğumuz balığı yiyelim.
Bak ya nasıl kandırıyorlar beni.
Hayır, motora sıkışan balığı. Cavit Kaptan.
Mustafa Bey siz de yeleğinizi giyin arkasından.
Ne tayyip?
Bir şey söyleyeceğim.
Abicim belki batacak bu daha bağlanmadı.
Kibariye Hanım. Bu arada inanılmaz uğurlu bir kadınsınız. Levrek sıkışmış.
Yani levrek sıkışma diyorsun. Ben kendi çocuğumu düşünüyorum. Ne yapayım dedi ben.
Levrek. Oğlum levrek.
Ben nasıl bineceğim ona? Ya ayağım düşerse oraya.
Hayır.
O çekilecek gidecek ben biliyorum.
Hayır ya lütfen. Lütfen.
Annen ölsün mü?
Ölsün, ölsün.
Evet ızgara yapacağız levre iki boş için. Hadi bakalım.
Vallahi
Hadi bindirelim şu şeye.
o levreyi şey yapın.
Aha.
Izgara mı?
Izgara.
Izgara yaparız.
Ya yapma ya. Kurban olayım yapma ya.
Ama o levre, levreye bak ya neredeyse batırıyordu bizi.
Ha öyle mi?
Nasıl boyayayım?
Arkadaşlar o levreyi ızgara yapın. Kibariye Hanım'la yiyeceğiz onu röportajdan sonra. Ben niye deniz atayım sizi ya? Daha neler ya?
Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber. Ben yapmayayım bana bunu ya.
Ama geçin, geçin, geçin.
Bu düşecek bu şey.
Hayır.
Düşmez, düşmez. Ben duruyorum.
San, ay sandalye diyorum.
Allah'ım Allah.
Merdiven bu niye düşsün?
Allahu Ekber. Ne yapacağım ben?
Ya üf.
Ne arkası ya? Sen beni atacaksın değil mi yere?
Kibariye Hanım. E,
Kurtaracak sizi.
Ne kurtarması ne düşmesi?
tamam. Bir şey söyleyeceğim.
Sahile bırakacak sizi.
Bir şey...
Sahile bırakın hemen, tamam mı? Sonra bizi, bizi gel, gelip al.
Hayır ya bir şey olacak burada.
Tamam bir sakin. Bir şey söyleyeceğim. Bakar mısın?
Yüzme bir... Annen ölsün yaparsan. Çocukların var mı senin?
Geri gel, geri gelin tekne tamir oldu değil. Oldu, yapıldı tekne.
Ya batarsam oğlum ben.
Bak benim önümü gör. Benim önümü gör.
Yapma kurban olayım çocuğum yapma.
Gel bir şey yok, bir şey olmaz buna gel.
Aa! Sıkı tut. Sıkı tut kurban olayım.
Bak ben yeleksiz duruyorum gel.
Demet ben o yüzme bilmiyorum.
Hayatım hiçbir şey olmaz. Bu kadar adamla sana ne olur gel.
Ay.
<laughs> Çok korktum gel gel. Bir şey yok ya. Bir şey yok. Aa, baksana kaç bin tane adam, yüz kişiyiz burada. Gel.
Ay Allah'ım.
Ya, ayağına bir şey de.
İlk, ilk aklıma gelen çocuğum yemin ederim ya.
Ay hiçbir şey olur mu ayol? Seni burada kim batırır?
Ben ilk defa ağladım ya.
Ama boğazda deli, yani kıyıya beş metre kala batan insan sen olursun ilk. Delirdin mi ayol?
Ay.
Ne olacak?
Sen de burada mıydın? Sen nereden çıktın?
Tesadüfen ben de baktım ki sen ağlıyorsun.
Ay kurban olayım. İyi ki de geldin ya.
Bir şey söyleyeceğim. Sen bizim şaka programını hiç seyrettin mi?
Ben seni seyrediyorum.
Hayır, o şaka programımı seyrettin mi?
Ama ben bunu öyle düşünmedim. Seni de görmedim.
Ha. Ha.
Mustafa Bey'i gördüm ama onlar başka program yapıyordu Bülent Ersoy'lar. Onu gördüm ben senin, o, sen, sen yoksun diye göremeyince seni.
Ha. O zaman.
Bakıyorsun suya. Çok korktum ama gerçekten. Küçücük minik bir kızım var, onu gözüme getiriyorum. Ben ölsem ne olur, ölmesem ne olur.
Ay yapma ayol. Kaç yaşında oldu o?
on sekiz. Ben de onu günü göreceğim.
Küçücük minicik. Ayol ne benimki de dana kadar oldu. Benimki de on sekiz.
Anneler için bir bebek ama öyle deme.
Benimki de o yaparız.
Ben kendim ağam gitmiş ama hiç üzmedim ben Demet. Gerçekten bak ağzım kurudu, köpüklendi.
Su verin bir tane daha çocuklar. Tamam sonra yeriz. Bırak dalga geçme.
Git Allah aşkına, öldürdün beni, kalbim duruyor ya. Köfte mi gelir aklıma benim ya? Öyle bir şey hissettim ki bak şöyle kanım aksın.
E peki madem öyle fobin var, denizde röportaj dedikleri zaman sana niye kabul ettin? Etmeyeydin fobin var diye.
Kim dedi fobim var de, kim istendi?
E dedin, dedin şimdi diyorsun ya fobim var benim.
Burada ben burada bu, bu başka bu. Hayır.
Tek benim denizden fobim var.
Teknenin içine, teknenin içine bindikten sonra fobilerim var.
Ben ama aşağıda hep buraya böyle tutundun ya.
Bana sakın sıkıntı olmasın dedim. Evet. Burada dedim ama. Normal hayatımda hiçbir an demedim böyle bir şey.
Burada dedin de.
Seni de gördüm, daha iyi rahatladım.
Ha işte rahatladın, iyi bir şey yok.
Bunu da çıkaralım bu arada.
Tamam hepsi geldi geçti.
Çıkarma, bırak bırak kalsın.
Hayır hayır çıkaralım.
Her ihtimale karşı.
Isıtıyordur o, ısıtıyordur. Böyle.
Bak o suyun içine girdim, o şeye bindim.
Şunu verebilir miyim?
Neyin içine?
Aklıma ilk gelen bir gül oldu.
E tabii öyle olur. Her zaman çocuk düşünülür canım.
Dedim ki, kızım dedim, yavrum bana bir şey içimden diyorum baksana.
Çıkarın.
Çocuğum diyorum bana bir şey olursa ne oldu?
İşte buyurun like a boy. Ah işte.
Ne oldu?
Gördün mü İngilizce yazını? Burada da yazıyor.
Ne demek o?
Like a boy. Bilmem ne demek. Bak sen şundan yakından göster. Ah, çok güzel.
Ne like boyu nereden bileyim ben?
E almışsın ama oradan onu.
Türkçeyi adam akıllı bilmiyorum. Onu nereden bileyim ben?
Boş ver. Sen şarkı söylemeyi biliyorsun.
Ben şu anda seni gördüm, sevindim.
Başka bir şey bilmene gerek yok.
Cesaret verdin bana.
Ay yok bir şey yok. Geçti gitti.
Başrol Demet Akbağ. Eş dost var şakamızda. Aramızda, aramızda. Çok aramızda.